3.10 oranı var. Bu maç maç sonu 0. Chelsea evinde kaybetmeyecek. Arsenal da burada duruşunu koruyacak. Ayrıca karşılıklı gol var da 1.64 oran veriyor bizlere. 2.5 üst dersek 1.68 gibi güzel bir oran yakalarız. Karşılıklı gol var seçeneği de bize 1.55 gibi bir oran veriyor. Çifte şanstan da Başakşehir'i değerlendirebiliriz. Burada tercihim Trabzonspor galibiyeti olacaktır. Trabzonspor'un 1.5 gol üstü de bize 1.57 oran veriyor. Burada toplam gol 2.5 üst tercih edebilirsiniz. Göztepe'den de bir galibiyet bekliyorum burada. Maç sonu 2'nin oranı da 1.87. Burada yine sürpriz bir tahminim var dostlar. İlk yarı skor 0-0. Barcelona en az 2 farklı kazanır diyorum ben. Ev sahibi her iki yarıyı kazanır oranında 2.18 gibi. Biraz daha garanti isteyenler 6 isabetli şut deneyebilirler. Barcelona'nın 7 isabetli şutuna da 1.66 gibi bir oran veriyor. Benim asıl tercihim Paris 16 şut çeker. Karşılıklı gol var diyorum. 1.40 orandan toplam kart 4.5 üst şeklinde de bahisimi alıyorum. Burada ben 8.5 üst korner tercihi yapıyorum. 1.37 orandan. Ama isterseniz 9.5 üst 1.66, 10.5 üstte 2.09 oran veriyor. Toplam şut 25 ve üzeri olur.